Hepinize merhabalar. Benim adım Yusuf. Yeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kupa kasacağız hem de görev yapacağız. Bakalım hepsini bitirebileceğiz mi? Şu kadar görev var. Şöyle. Bitirmeye de sardım yetmez. Ondan yarısını yaparım. Hadi bakalım başlayalım. Ay, yanlış geldi. Oh ya, hep ultirim boş boş diyor arkadaşlar. Allah tahmin etti beni. Tek gelmedi ya. Ay ya nereye atıyorsun DYNAMIKE? Ve yendik arkadaşlar. Filaş hesabımız bu arkadaşlar. Benim yan hesabım. Yani küçük hesabım diyebilirim ama 21 karakteri. En iyi olan ikinci hesabım arkadaşlar. Karakterli. Şöyle karakter. Sürekli bir rahat vermiyor ya. Bakalım yine başlayalım.
Yine mi yeneceğiz? Oha, Amber var. Fransız bir düşünüyorum. Türk olamaz. Arkadaşlar sabah B'yi aldım arkadaşlar. Uğur Böceği B'yi. Susi Jobe hesabından. Yavrum. Şuna bak. Adamlar bitiyor. Yokmuş. Dik. Ama ölmedim. Ben de arkadaşlar. Dur lan dur bir. Yapma lan ya. Bir rahat bırak ya. Üç mü aldık? Ardı ardına vuracağız. Mike. Yine yendik arkadaşlar. Basit oldu bu da. Bu maçta basit oldu. Kulübümüzü göstermeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle bir kulüp. Benim kulübüm arkadaşlar. Yusuf YT kulüp etiketi de yazıyor burada. Arkadaşlar şurada bak. Şurada bak. Şöyle yaptığım şey. Kulüp etiketi orada yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. Hadi maç atalım yine. Başka bir videoda arkadaşlar kutu açılımı gelecek. Bu görevlerin hepsini yaptıktan sonra kutu açılımı gelecek. Büyük bir 2 mega kutu falan açacağız. Eğlenceli olacak. Karakter çıkarsa ne verir? Destalarım full. Bunu gari Gale'ı bekliyorum arkadaşlar. Destan sonunda gari çıkma şansı. Aynen.
Ondan destan sorunundan bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki süper enderimiz de var bu hesapta. Kaç tane süper ender bulamamıştık be? 2 mi 1 mi? 2 ya da 1 arkadaşlar. Dur. Dur lan beni. Tamam şunu. Evet. O da yedi kurşun. Bomba yedi kafaya. Lan. Dur lan bana bırak. Lan. Hı. Yanlış yere gitti. Ben böyle bırakıyorum ya. Bu neymiş? Allah belanı kod. Rahat bırakın beni. Böyle bekleyeyim arkadaşlar. Şu yanıma geliyor. Beğendik yine. Oo. Boyu da alacağız. Yeni karakterimiz olacak arkadaşlar. Poco, işte Piper, Pam, Frank, Bibi, B ve Nani. Nani. Tek destan sorununda Gale çıkmadı. İnşallah onu da bu biriktireceğimiz kutularla inşallah çıkarırız. İşte destan sorununda. Renderlerimiz kaç tane kaldı? Evet, bir tanecik. Bir tanecik kaldı arkadaşlar süper enderlerimiz. 5000 kupa üstü gelebilir arkadaşlar. Şunu bir 90 yaptım. 6000 bile yaparım. Kupa üstü. <clears throat> Bakalım. Yine başladık. Canım az kaldı. İşte bana bulaştıraydı. Öldürmüştüm. Allah belanı yese, Allah belanı.
Kesin öldür. Öldür abi, yapma ya. Ama 15 yeniyoruz. Benim de o kadar iyi değil. Onların bize Jesse sorunu var. 19 14. Çok uğraşma bunlara. <laughs> Vur vur. Lan ya. Dur. Al işte. Öcümü aldım arkadaşlar. 21 saniye bekleyin ya. Şurada mısın? Oha. Oradaymış vallahi. Bırakmış o da. Bırak. İşte bu kadar. Yine yendik. Çıkışımızı yaptık. Şarjımız da azalıyor arkadaşlar. Ne varmış şöyle. Az görevimiz kalmamış yani orta seviyede. Arkadaşlar böylece videomuzu bitirelim arkadaşlar. İyi bir video. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.